Erkekten gelen sperm ve kadındaki yumurta birleştiğinde doğacak bebeğin ilk özü de oluşur. Zigot, yani tek hücre. Zigot hiç zaman kaybetmeden bölünerek çoğalır ve giderek küçük bir et parçası haline gelir. Bu et parçası büyürken boşlukta değildir. Rahim duvarına asılıp tutunur. Sahip olduğu uzantılar sayesinde tıpkı toprağa yerleşen kökler gibi buraya yapışır. Böylece gelişimi için ihtiyaç duyduğu maddeleri de annenin vücudundan rahatlıkla emer. İşte burada çok önemli bir Kur'an mucizesi ortaya çıkar. Allah Kur'an'da anne rahmine tutunarak gelişmeye başlayan zigottan söz ederken alak kelimesini kullanmıştır. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir alaktan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Alak kelimesinin Arapçadaki anlamı da bir yere asılıp tutunan şeydir. Kuşkusuz Kur'an'da zigotun bu özelliğini tanımlamak için alak kelimesinin kullanılması, Kur'an'ın alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözü olduğunun önemli ispatlarındandır.